Selamun aleyküm. Gönlü güzel dostlarım. Arısoyun Hobileri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Mevlana Diyarı Konya'dan kucak dolusu sevgiler. <clears throat> Güzel dostlarım, güzel takipçilerim. Bugün sizlerin karşısına barış çiçeğimle çıktım. Bakın şöyle bir göstereyim barış çiçeğimi. Şöyle dostlarım. Şuradan yeni yaprakları geliyor. Bakın yaprakların parlaklığına bakar mısınız, canlılığına? Şöyle. Bu barış çiçeği orta kısımdan büyüyor. Aynı menekşe gibi orta kısımdan büyüyerek dallanıyor, budaklanıyor. Şöyle yakından göstereyim. Bakın görüyorsunuz değil mi yapraklarını? Yapraklarının canlılığını, parlaklığını, güzelliğini. Burada da tekrardan tomurcuk, tüm tomurcuklarını döktü, çiçeğini döktü. Tekrardan tomurcuk vermeye, çiçek vermeye başlayacak Allah'ın izniyle. Şuradan hazır barış çiçeğimi de gösterirken şöyle bahçe toprağı olduğuna da değinmek istiyorum. Şöyle çiçeğimi kırmadan şöyle yapmak istiyorum. Bir saniye, yapamadım. Kırmadan, dökmeden. Bakın dostlarım. Şöyle elime alayım. Çünkü dallı budaklı olduğu için gösteremeyeceğim. Dostlarım bu bahçe toprağı, bahçe toprağıyla normal sera toprağını karıştırdım ben. İlk başta geldiğinde çiçekçiden aldığımda sera toprağıydı bu. Daha sonra ben bahçe toprağıma yanmış fışkı ekledim. Yanmış fışkı ise Anadolu'da hani hayvanların atıklarını kullandığımız hani tezekler var ya, onu biz <clears throat> güneşe seriyoruz, kurutuyoruz. Bahçe veya çiçek ekerken bunları kullanıyoruz. Daha sonra ben çiçekçiden aldığım saksıda, hani çiçekçilerden aldığımız zaten sera toprağı olduğu için saksılar geldi. Normal bahçe toprağımı sera toprağıyla yanmış fışkıyla karıştırdım pardon. Daha sonra hiç köküyle oynamadım çiçeğimi ekerken sera toprağı, bahçe toprağı, yanmış fışkı üçü karışık halde ektim ve toprağım yumuşak. Yani bunda sadece doğrudan şey desem, bahçe toprağı var desem yalan olur. Sera toprağı da var. Saksısını göstereyim. Saksısının delikleri, drenajı iyi sağlanmış. Normalde ben böyle saksılar sevmiyorum aslında. Ama çiçekçilerin, çiçek ekenlerin en sevdiği saksı türlerinden biridir. Yani iyi hava aldığı için. Ha sen niye sevmiyorsun diyeceğiz. Suladıktan sonra bu taraflarından çamur attırıyor ya. İşte o yüzden sevmiyorum ama aslında çok kullanışlı saksılardan biridir.
Burada ise şeker begonyam var. Bu begonyam dostlarım yeni çiçekten çıktı ve çiçeğe gelecek. Allah nasip ederse. Tomurcukları var üstünde gördüğünüz üzere. Katmer begonya çiçeğinle şeker begonya arasında fark nedir? Farkı ise dostlarım bunun yaprakları daha yuvarlak yuvarlak. Onunki aynı kalonşa yaprağı gibi dik dik sivri. Bu çok güzel açıyor. Tabi o da çok harika açıyor. O da ayrı bir konu ama dostlarım ben de şu an elimde olan şeker begonya. Hatta ben bazen unutuyorum, şekerli begonya falan diyorum. Bunu doğrudan camın önüne koyun. Eğer begonyanızın olmasını istiyorsanız doğrudan camın önünde konumlandırın. <laughs> Bir de çubuklarla destekleyin. Çünkü çok sarkaç olduğu için bayağı bir sarkıyor. Yani destek verin, böyle çubuk koymadığınızda biraz saksıdan aşağı doğru sarkıyor. Ben de öyle sevmiyorum ama siz seviyorsanız konumlandırabilirsiniz. <clears throat> Ama yani böyle çubuklarla desteklenmediği zaman da böyle <clears throat> kökü çıkıyor gibi oluyor. Hani kötü görüntü sağlıyor ve hani böyle çubukla desteklemeniz hani bizim için daha iyi oluyor. Bunun toprağı dostlarım bahçe toprağı değil. Az önce dediğim gibi yanlış fışkı gübresi toprağıyla pardon, sera toprağı değil. <laughs> Yanlış söyledim. Bahçe toprağıdır. Yanlış fışkıyla karıştırmış. Zaten belli. Şurada da bakın. Çiçeğini yakın zamanda döktüğü için çiçek şeyi var. Hani döküntüsü var. Kurumuş çiçek. Bugün ben sizlere çiçek coşturan tarif vereceğim. Peki çiçek coşturan tarif nedir? Onları söyleyeceğim. Şimdi hem barış çiçeğim çiçekten çıktı, yeni çiçeğe girecek. Hem de şeker begonyam çiçekten çıktı ve hepsinin açmasını istiyorum ben. Ve biliyorsunuz genellikle çiçek coşturan tarifler şekerli tariflerdir. Hani içinde şeker ürünü olan tarifler tam bir çiçek coşturandır. Güzel dostlarım, ben de bugün sizlerin karşısına pekmezle çıktım. Doğal ev yapımı pekmez. Normal satın alınanlar da olabilir. Bakın şöyle gösteriyorum size. Peki bu pekmezi nasıl kullanacağız? Onun hakkında da bilgi vereceğim. Dostlarım öncelikle tarifimi hazırlayayım. Daha sonra işlemime geçeyim. Şurada bakın. Genellikle hep bu kabımı kullanıyorum. Çünkü bu kabımda şeyler var. 750 milim, 1000, 1 milim. Ondan sonra burada 1 litre suyum var. Hani belli olsun diye. Burada dinlendirilmiş 1 litre suyum var. Çünkü dinlendirilmesi çok önemli. Peki dinlendirilmiş su nedir? Onun hakkında bilgi vereyim. Dinlendirilmiş su dostlarım bir gün iki gün önceden bir şişeye veya bir kaba hani konulup Koyduğunuz suya dinlendirilmiş su diyor. Benim de zaten elimde hazır vardı. Sizin yoksa eğer dinlendirilmiş suyun, doğrudan çeşmeden sulama yapmayın. Veya kür yapacağınızda doğrudan çeşmeden su alıp yapmayın. Çünkü çeşme suları şu an çok aşırı soğuk olduğu için çiçeklerinizin köklerine zarar edebilir. Daha sonra çiçeklerinde sararmalar, kararmalar, yaprağında yumuşamalar var demeyin. Bunlara çok dikkat edin. 1 litre dinlendirilmiş suyum var. Burada da pekmezim var. Şöyle bir yemek kaşığı kadar pekmezimden alacağım. Bakın şöyle alıyorum. Hatta şöyle alamadım. Yarım kaşık bir aldım. Yarım kaşığımı bir ilave edeyim. Tekrardan yarım kaşık daha alacağım. Yani bir yemek kaşığına hani toplamda bir yemek kaşığı pekmezi 1 litre suda seyrettim. Görüyorsunuz. Çünkü doğrudan veremeyiz. Çünkü çok aşırı şekerli ürünler de çiçeğimizi yakabilir. Peki ne güzel işte seyretme işlemini yaptım. 1 litre suyumla seyrettim. Çiçeklerimize ne kadar vereceğiz? Ne kadar vermeliyiz? Fazlası zararı olur mu? Onu açıklayacağım. Hem çiçeklerime kürümü vereyim hem de bu açıklamayı yapayım. Sizi fazla oyalamayayım. Bakın güzel dostlarım. Burada bir adet boş çay bardağım var. Boş çay bardağımın içine şöyle yarım çay bardağından bir tık fazla diyeyim size ilave ediyorum. Çiçeklerimi uygulayacağım. Peki niye bu kadar az? Peki kürü niye bu kadar yaptınız? Veya niye bu kadar az uyguladınız diye soracak olursanız, çünkü açtıracak birkaç tane daha çiçeğim var. Onun için böyle bir şey yaptım. Karıştırdım. Bir de çok fazlası zarar dostlarım. Şekerli olduğu için çiçeklerimizi şöyle, bu çiçeğim büyük olduğu için gezdire gezdire döküyorum etrafına. Şöyle döktüm güzelce. Şöyle açıklamasını yapayım. Tam bir çiçek coşturan tariftir dostlarım. Pekmezdeki vitaminler çok fazla. Özellikle pekmezde D vitamini de vardır. Güçlendirme açısından. Ben köklerin daha fazla güçlenip yaprakların aynı bu şekilde daha fazla parlamasını istediğim için pekmezli kür yaptım. Eğer elinizde pekmez yoksa balla da yapabilirsiniz bu işlemi. Veya şekerle de. Çünkü şekerli kürler dostlarım tam bir çiçek coşturan tariftir. Genellikle ben pekmez, bal, şeker kürlerini yaz aylarında yapmıyorum, kış aylarında yapıyorum. Çünkü hani aşırı hava sıcak, bunaltıcı bir hava sıcaklığı olduğu için hani bir de şeker verip hani çiçeklerimi daha da sıkmak, boğmak istemiyorum. O yüzden genellikle bu işlemi kışın yapmak istiyorum. Zaten hani çiçeklerim de çiçekten çıktığı için Tam bu formülde çiçek coşturan olduğu için bugün bunu yapmayı istedim. Hem sizlere gösterdim hem de Allah'ın izniyle yakında en geç 1 veya 2 hafta içinde, o kadar da sürmez de çiçek vereceğine inanıyorum. O zaman da sizlere çiçek açtığına dair tekrardan bir video çekerim. Bugün benim sizlere anlatacaklarım bu kadar. Siz en güzel olanı Allah'ıma emanet ediyorum dostlarım. Arısoyun Hobileri YouTube kanalıma beğeni, yorum atıp abone olmayı unutmayın. Tekrardan Arısoyun Hobileri YouTube, Instagram adresimi oradan da takip edebilirsiniz. Aklınıza takılan bir soru, bir problem olduğunda bana oradan da ulaşabilirsiniz. Tekrardan size en güzel olan Allah'ıma emanet ediyorum. Çiçekli günler diliyorum.